Sevgili öğrencilerim, artık salonumuzu huzurla, mutluluk ve spor dolu günlerde kullanmak sizin en büyük neyiniz olacak? Evet. Güle güle kullanın.
Sakıp Sabancı ailesinin değerli destekleriyle ve vakfımızın katkılarıyla bu güzel spor salonunu sizlere kazandırdık.
Sevgiyle andığımız Sakıp Sabancı'nın eserini inşallah bu sevgili gençlerimiz çalışmalarıyla en güzel şekilde o şükran duygusunu ifade edecekler.
E, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Dolayısıyla da e, sporu ihmal ettiğimiz bir eğitimin çok e, sağlıklı olmayacağı muhakkak. Bundan dolayı özellikle Sabancı ailesine gerçekten minnetlerimizi iletiyoruz. Devlet olarak, İstanbul Valiliği olarak.
Ben de sizler gibi Sabancı ailesinin bir parçasıyım. Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi sonrası Sabancı Üniversitesi'nde burslu okumuş birisiyim. Sabancı Üniversitesi'ne gittiğimde çok etkilenmiştim. Emin olun benim hayatımda Sabancı öncesi ve sonrası diye bir ayrım oldu. Bugün bakan yardımcısı olarak yer alıyorum. Hepsinde Sabancı Üniversitesi'nin, dolayısıyla Sabancı ailesinin, Sabancı Vakfı'nın çok değerli dokunuşları var. Şahsım adına da hayatıma yapmış dokunuştan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.